Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Şimdi sandıkları düzenledim. İşte şimdilik idareten bizi götürecek şekilde her şeyi ayrı ayrı yerlere koydum. Boss sistemlerini yaptım. İki tane bundan yaptım. Yani şundan. Bir tane slime yaptım. Zırh falan yok üstümde ama keserim diye düşünüyorum. Yıldız da var. Şimdi şundan ok alalım. Biraz daha şey yapayım. Şimdi şuraya platform yapacağız. Şimdi bu zıplayarak geliyor ya yanımıza doğru. Az zıpladığı zaman kısa mesafe kat edebiliyor. O zaman senin vuruş şansın daha yüksek oluyor. O yüzden kısa mesafe zıplayabileceği bir alan yapıyoruz. Buradan da işte geri döneceğiz. Yukarıdan geldiği zaman kaçabileceğim bir alan olması lazım. Ben yavaş yürüyorum. Neden yavaş yürüyorum anlamadım. Şu diğer ayakkabıyı giyeceğim. Bir de şuraya ipi takalım tekrardan. Şurası biraz rahat olsun. Yani çıkışta beni zorlamaması lazım. Yani siz de yaparsanız öyle yapmaya çalışın. Şimdi şurada aksesuarlarımın olduğu yerde aynen. Diğerine göre biraz daha hızlı koşuyorum.
Şimdi zaman kaybetmeden hemen boss'u çağırıyoruz. <clears throat> Ama şimdi ne taraftan gelir? Bu taraftan gelir diye düşünüyorum. Biz ortada çağıralım. Gelsin. Oklarımızı yaptık. Alevli ok alalım. Şunları harcamak istemiyorum. Sonradan lazım olacak bunlar bana. Ve çağırdık. Nereden geliyor? Gel. Bu en kolay kesebileceğiniz boss. Hayır hayır hayır. Tam onu dedikten sonra olmaz ya. Olmaz ya. Zırh giysem iyi olacakmış. Boss'u kesiyoruz. Lan hep böyle yapıyorsun. Hep ölmek istemiyorum. Vallahi bana iyilik yaptı ya. Hayır hayır hayır. Evet kestik. Ulan ölüyorum zannettim ya. Ölüyorum zannettim ya son anda. İşte slime boss böyle kesiliyor. Biraz panikledim ama bende zırh yok. Zırh olsaydı biraz daha kolay bir şekilde kesebilirdim. Evet, bu şimdi neler çıkmış onları da göstereceğim. Şu çıkıyor. Bunun setini tamamladığınızda başlangıçta çok işinize yarıyor. Tavsiye ederim. Maske çıkmış. Böyle bir şey oldu.
Bu video böyle kısaydı. Bossların videolarını böyle kısa kısa atacağım. Diğerine zırh yapmam lazım. Zırhsız kesecektim onu da. Ama olmuyormuş. Onu da görmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.